bir molal kalsiyum klorür sulu çözeltisinin bin yüz on bir gramına sekiz yüz seksen dokuz gram su eklenerek çözelti seyreltiliyor. Buna göre son çözelti kalsiyum artı iki iyonlarının derişiminin kütlece yüzdesi kaçtır diye bizlere soruluyor. Şimdi bir molal kalsiyum klorür arkadaşlar, molalite neydi? N bölü kilogram demiştik. bir molalsa kilogramla bir şey bir kilogram, yani N'i bir kilogramsa demek ki bir kilogram su bir molü kalsiyum klorürün yüz on bir zaten. Bir de bir kilogram su var. bin artı yüz on birden bin yüz on bir gramdır. bin yüz on bir gram. Demek ki bu bir mol içeriyor. Yani bir kilogram suyum var. bir mol olur. bir molal dediği için bir kilogram oradan bin gram. Buradan da yüz on bir gram geliyor. bin yüz on bir gram. Zaten kalsiyum klorürü yüz on bir grammış. E, bunun kırkı kalsiyumsa e, geriye kalan e, ne oluyor? yüz on birden kırk çıktığımız zaman yetmiş biri klorür gazına kalıyor. Güzel. Kalsiyum artı iki iyonlarının derişimine bakacağız değil mi? bin yüz on bir gram sekiz yüz seksen dokuzda bir kere iki bin gram yok mu toplamda? Güzel. E, sen kalsiyum artı ikini soruyorsun. Yani kırkını soruyorsun. kırkta iki bin ise bana kütlece yüzdesini soruyor. Yani yüzde kaçı? Çarpı yüz diyeceğiz. Kütlece yüzdesini bulabilmek için. Sıfırlar gitti. Ee, buradan da bir sıfır gitsin. Bir sıfır daha gitsin. dört bölü ikiden iki geldi. Evet, yüzde ikiymiş arkadaşlar kütlece yüzde derişim.